Merhabalar, uzman fizyoterapist Adem Çalı ben. Bugün ActiFoam ürünleriyle tetik nokta gevşetme tekniklerinden bahsedeceğim size. Tetik nokta gevşetme tekniklerinden bahsetmeden önce kısaca fasyadan bahsedelim. Fasya, vücudu çepeçevre saran, bir örümcek ağına benzeyen tüm kemik, kas, sinir, damar ve bütün iç organları, bütün santral sinir sistemi yapılarını bir arada tutan, hepsini birbirine bağlayan bir bağ dokusu yapısı. Bu bağ dokusu yapısındaki ulaşabilecek kısıtlıkların tamamı insan vücudunda ağrılara neden olabiliyor. Bu ağrılar hareket eksikliğinden kaynaklanıyor ve bu bölgedeki dolaşım bozukluklarına neden olabiliyor. Biz bugün bu bahsettiğimiz kısıtlıklar, yani halk dilinde düğüm, kulunç, bizim tıp dilinde ise adezyon, adezon ve oluşabilecek trigger point ve bizim bugün kullandığımız tetik nokta kelimeleriyle bu durumu ifade ediyoruz. Bugün size bunları kendimiz, kendi ürünlerimizle, ActiFoam ürünleriyle self olarak evde nasıl gevşetebileceğimizi, kendi ağrılarımızın bir kısmından nasıl kurtulabileceğimizi bugün size burada anlatacağım. Birinci tekniğimiz plantar fasya. Plantar fasyayı gevşetmek için ActiFoam lakros topu kullanacağız. Burada ActiFoam lakros topu görüntüde gördüğünüz gibi ayak altına koyuyoruz. Birinci, beşinci metatars basislerine dikkat ediyoruz ve topuk kemiğine, kalkaneus'a dikkat ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi rol hareketi, yuvarlama hareketi yapıyoruz. İkinci hareketimiz gastrocnemius ya da calf hareketi. Burada kullanacağımız ürünümüz ActiFoam Roller. ActiFoam Roller'ı gastrocnemius'un orta dış tarafına koyuyoruz. Orta dış tarafına koyduktan sonra gördüğünüz gibi şekilde oradaki bulduğumuz diğerlerine göre daha sert noktaya roll hareketi yapıyoruz. Üçüncü hareketimiz hamstring hareketi. Hamstring hareketinde şekilde gördüğünüz gibi lakros topumuzu hamstringin alt dış tarafına koyuyoruz. Burada şekilde görüldüğü gibi bacağımızı açarak kapatarak sağ sol hareket ettirerek bölgeyi gevşetiyoruz. Dördüncü hareketimiz vastus lateralis hareketi. Burada kullanacağımız ActiFoam Roller. ActiFoam Roller'ı vastus lateralis kasımızın ağrılı noktasına koyuyoruz ve orada kısa bir hareketle yukarı aşağı roll hareketiyle bölgeyi gevşetiyoruz. Beşinci hareketimiz piriformis kası. Piriformis kasını gevşetirken de ActiFoam lakros top kullanacağız. Ve bu hareket içerisinde yapabilmek için bacağımızı diğer bacağımızın üstüne atıyoruz. O bölgedeki sert bölgeyi, tetik noktayı bulup o bölgeyi Roll hareketiyle gevşetiyoruz. Altıncı hareketimiz lumbal, alt torakal, alt sırt, orta torakal, orta sırt bölge hareketi. Burada ActiFoam fıstık topunu kullanıyoruz. Kullandığımız bu üründe gördüğünüz gibi yukarıya aşağıya roll hareketiyle çalışıyoruz. Hem lumbal bölgede hem de alt torakal ve orta torakal bölgede duvardaki roll hareketiyle tamamlıyoruz. 7. bölgemiz üst torakal bölge. Bunun diğer torakal bölgelerden farkı burada skapula kemiğimizin olması. Kürek kemiklerimiz. Kürek kemiklerimizin bir miktar açılması lazım. O yüzden kolları şekildeki gibi önde bağlıyoruz ve yukarı aşağı hareket ettiriyoruz. 8. bölge pectoralis minor. Pectoralis minor de yine kullanmak üzere, çünkü kendisi küçük bir kas. ActiFoam lakros topunu kullanıyoruz. Görüldüğü gibi yüzümüz duvara dönük şekilde, hafif çapraz duracağımız şekilde yukarı aşağı roll hareketi yapıyoruz. 9. bölgemiz trapez, trapez kası. Trapezin biz özellikle duvarda yaptığımız egzersizlerde orta parçasından başka bir yerini kullanma ihtimalimiz yok. Gördüğünüz gibi ActiFoam lakros topu kullanıyoruz. Parmaklarla orta trapez kasını topun üstüne iterek o bölgedeki tetik noktayı gevşetiyoruz. 10. bölgemiz infraspinatus kası. Gerçekten çok ağrılı bir kas. Burada ActiFoam lakros topuyla devam ediyoruz. Kolumuzu öne doğru kapattık. Diğer kolumuzla da onu kilitledik. Bu pozisyonda infraspinatus kasını gererek onun üstünde ActiFoam lakrosla çeşitli rollar yukarı aşağı ya da ön arkaya rollar yapıyoruz. 11. bölgemiz latissimus dorsi kası. Yine ActiFoam lakros topu ile yapacağız. Bunda kolumuz 180 derece kalkacak. Skapulamızı da olabildiğince yukarı kaldırıp latissimus dorsi kasını bir miktar geriyoruz. Hemen skapulanın bittiği bölgede altta 3-4 santim altında, skapulanın bittiği bölgenin 3-4 santim altında ve birazcık arkaya doğru lakros topunu yerleştiriyoruz. Bu bölgede yukarı aşağı rolumuzu yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu bitirmeden önce şuna dikkat etmenizi istiyorum. Kesinlikle kemik çıkıntıların üzerinden geçmemeliyiz. Foam roller bir yumuşak doku tekniğidir. Tetik nokta tekniğidir. Kendinize iyi bakın.